ÖZALP Yatırım Danışmanlık'tan hepinize merhaba. Ben Melih Özalp. Arkamda görmüş olduğunuz yaklaşık on dönüm bir tarlayı tanıtmak için bugün buradayız. Yaklaşık dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz metrekare, yani on dönüm desek yeri var. Ee, güzel bir lokasyonda resmi yola cephesi olan Bursa Çanakkale asfaltına ise, daha doğrusu biz ona otoyol diyoruz artık. Bursa Çanakkale asfaltına yaklaşık üç yüz elli metre uzaklıkta. Ee, bağlı bulunduğu köye e, yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta, fakat bizim Balıkesir Gönen bölgemizde e, villalar bölgemiz var. E, Akınkent, Ulaşkent, işte Denizkent bölgemizin hemen dibinde burası. Aramızda Bursa Çanakkale yolu var sadece. Ee, burada zaten e, ayakta durduğumuzda hem denizi hem villaları çok rahat gö- görebiliyoruz. Yaz kış ulaşımı olan e, çok kolay gelebileceğiniz bir lokasyonda e, on dönüm bir tarlanın tanıtımını yapıyoruz. Tarlamızın hemen başında şurada görmüş olduğunuz kapalı devre su sistemimiz var. Tarlamızı çok rahat sulayabileceğiz. Resmi kadastral yolumuz şu an üstünde yürüdüğüm yol. Ee, çok geniş bir cephe ile birlikte yolumuz devam ediyor. Burada e, vatandaşımızın kullanmış olduğu gibi borular vasıtasıyla arazimizi sulayabiliriz. Şu an üstünde çeltik ekili. E, isterseniz çeltik ekmeye devam edebilirsiniz. İsterseniz burayı icar dediğimiz, yani kiraya verebilirsiniz. Kullanımı başkasına bırakabilirsiniz kira aldıktan sonra. Şöyle ben bir yürümek istiyorum sizinle. Şu e, arazinin bir genelini bir görün isterim. Dediğim gibi arazimiz on dönüm. E, tarıma çok elverişli. Yani e, çeltik dediğimiz e, olay burada aslında Gönen'in en büyük geçim kaynağı olan pirinç e, sevgili dostlar. Ayakta durduğumuzda e, çıplak gözle çok rahat bir şekilde denizi görebiliyoruz. Adaları görebiliyoruz. Marmara Adası, Avşa Adası. Bugün şansımıza hava çok açık, çok güzel. E, Kapıdağ Yarımadası'nın üst kısmı gözüküyor. E, Burada denize girebiliyoruz. Denizimiz çok güzel. E, belli başlı dönemlerde de evet denizimiz biraz kirleniyor. Fakat dalgadan dolayı kirleniyor. Takribi Murat abi bir altmış metre e, eni var. E, zaten e, Denizkent'in camisi <laughs> buradan gözüküyor. O kadar yakın ki market ihtiyaçlarınızı falan hep Denizkent'ten karşılayabilirsiniz. on dönüm üzerinde resmi kadastral yola cephesi olan, e, görmüş olduğunuz gibi orta gerilim bir hat geçiyor. Buradan e, yapılacak işin niteliğine göre belki e, diyorum kesin olmamakla belki elektrik alabiliriz. Buranın vasfını değiştirip çeltik tarlasından, pirinç tarlasındansa meyvecilik yapmak istediğinizde burada denize nazır sizi uygun bir prosedürleri karşıladığımız zaman, uygun projeleri yaptığımız zaman bir çiftlik evi, bir bağ evi yapılabilecek pozisyona getirebiliriz. Bunun için de e, sevgili dostlar bana danışabilirsiniz. Yani bu konularla uğraşan ekip arkadaşlarımız var, inşaat mühendisimiz var, mimarımız var. Bu projeleri yönetebiliriz birlikte. E, Denizkent bölgesine yaklaşık e, sekiz yüz metre, ana asfalta üç yüz elli metre uzaklıkta resmi kadastral yola cephesi olan harika bir tarladayız. E, bunun tanıtımını zaten drone'da göreceksiniz. Konumu vesaireyi, işte Denizkent'in e, villalarını, denizi, her şeyi göreceksiniz. Beni lütfen takip edin. E, açıklama kısmında detaylı bütün bilgileri yazacağız. Telefon numaralarınızı yazacağız. Daha fazlası sekmesine tıklayıp bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Ben sizi şimdi drone'la baş başa bırakıyorum sevgili dostlarım. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar.